Bro. Polisler niye böyle? Bilgin var mı? Bakar mısın?
Ares.
Mert şunu Allah aşkına koy piti. Koy piti. Ram koy ram ram.
Ay. Adamın araba hayvan gibi.
Tank araba oğlum. Volvo gibi. Bak frenliyor işte.
Ananı sikerim. Barış sen sıkma.
Ananın,
Niye niye?
Bizde gitmesin gitmesin şey.
Öldü öldü öldü. Uf.
Mert sık şunu anasını. Kafadan Mert bak görüyor musun abi bak kafaya nişan alıyorsun.
Hangi mor acaba? Bir bakar mısın?
Mert.
Ananızı öyle sikerim.
Şefe adam aldı. Şefe adam aldı.
Adam olacaksınız.
Adam aldı.
Amına kodumun evlatları.
Şefe de.
Beni alsanıza.
Memur bey. Memur bey. Memur bey.
Beni arabanızı alın oğlum.
Memur bey.
Memur bey iyi misiniz? Kaza.
Memur bey. Ya niye vatandaşa şey yapıyorsunuz?
Evet,
Bak bu bizim vurduğumuz, bu bizim sıktığımız. Memur bey.
Eee.
Ya memur. Dinlesene lan, laf dinle şerefsiz.
Oo.
Yürü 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 yürü. One
Öldü mü öldü mü bari?
Ya kuyut atacağım ama.
üç saniye, üç saniye, iki saniye, bir, sıfır.
Şimdi one tap'i koyuyorum o zaman ben buradaki.
Dur bekle.
Aa bak şurada sağdalar gördün.
Atalım mı one tap?
İkisi de öldü.
Ya
Nasıl öldü?
ölmüyor lan.
Ölmüyor.
Lan bana sıkıyor. Ananı, ananı, ananı. X'e bas, X'e bas. Ölmedi admino, admino, admino.
Öldü öldü.
Admino, admino.
Öldü. Öldürdüm ben öldürdüm ben.